Bak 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 bak.
Sendeyiz abi.
Evet değerli genç avcı takipçileri. Ee, Reddot sıfırlama. Olabildiğince amatör Reddot nasıl sıfırlanır onu göstereceğim size. Kaç kurşunda yapacağım biliyor musun? beş kurşunda sıfırlayacağım. Fazla değil. Yani ne ayaklığımız var ne bir şeyimiz var. Mesafe elli iki elli üç metre buradan. Buradan elli iki elli üç metre. Önce yirmi beş metreye götürüp sıfırlayalım mı? Önce yirmi beş metreye götürelim. Ondan sonra da elli metreye çekip tekrar oradan bakacağız işte. İnce ayarına bakacağız. Khan Arms Matrix Cantilever modeli elimizde. Cantilever namluya Holos'un dört yüz üç B iki M U A Red Dot'umuzu taktık. Şimdi sıfırlamamızı yapacağız. Olabildiğince amatör bir Reddot sıfırlama nasıl yapılır onu göstereceğim size. Tabi şöyle yapacaksınız, böyle yapacaksınız diye anlatmayacağım. Ben bildiğimi yapacağım. Red Dot'umu sıfırlayacağım. Videoya dökelim istedik bu e, sıfırlamayı sadece. İlk önce yirmi beş metreden bir sıfırlama yapacağız. Sonra elli metreden bir tekrar göreceğiz, deneyeceğiz bakalım. Bu arada Alfagan, Alfagan'a çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir dipçik, yastıklı dipçik kılıfı ayarlamış bana. Şöyle güneşte güzelce göster.
Aynen, böyle daha güzel görünüyor. Şurası çok iyi. Şu gayet kullanışlı.
Şuraya kamera takma aparatımı kendim yapıştırdım.
Çok iyi. Yüze çok iyi getiriyor resmen.
Aynen. Şimdi ilk atışımızı yaparak başlayalım. Red Dot'un ışığını olabildiğince kıstım. Yani çok ufak bir nokta görünüyor sadece. Alt ortadaki tek olan e, siyah noktaya ateş ediyorum. Çok alt gitti değil mi?
Fazlasıyla.
Çok alt gitti.
Evet.
Hemen bir dakika. Çok az daha alta gitti değil mi?
Evet, çok milim.
Hemen hızlı bir şekilde bana bunu ayarlayıver. Tamam.
Tamam, atış yap bakalım.
Ver bakalım. Şimdi üçüncü atıştayız.
Hedef mi? Yoksa çok milim üst mü? Tam göremedim.
Çok üstü, az üste gitti herhalde ya. Göremiyorum ben de.
Milim üstü. Bir gidelim bakalım. Gözüküyor mu?
Üste gitmiş ya.
Aynen. Gördüm. Çok az. Milim üstte değil mi? Çok az.
Çok üste çıkarmışız biz onu.
Hmm.
Bir dakika dur. Tamam dur. Dur dur dur. Tamam. Bir fişek daha var bana.
Kaç, kaçıncıda sıfırlayacaktık?
Beş.
Beş mi demiştik? Hadi.
Allah Allah.
Bu sefer çok üst üst şey.
Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe.
Değil mi? Fazla üst gitti bu sefer.
Göremiyorum lan. Evet, hedef.
Nice. Şimdi hedefte ama tam neresinde?
Tam üstünde.
Tamam, bir tane daha atam. O da benim şeyliğimdendir. Titriyorum hafif ya.
Hmm, olabilir. Milim ya alt çekebiliriz.
Bu yastığı alarak bir şöyle düz deneyeyim bir de.
Şunu koyacağım mı altına?
Ha? Yok. Gerek yok. Böyle elim sabit duruyor.
Nereden?
Bilmiyorum. Çok delik oldu orada ya.
Bakayım ben göreceğim.
Taş mı çıkarttı gördün ha?
Aynı delik yine.
Gördün mü? Nereden vurdu?
Daha o göbeğinden vurdu.
Ben...
Aynen. Dediğim noktaya hedef aldın değil mi Şevket? Tamam. Şimdi tam göbeğinden vurdun. Dediğim noktaya nişan aldığında tam göbeğinden
Oo.
Ya biraz da
vurdun.
Vay.
arkasındaki atıcıdan kaynaklı biliyor musun?
Ha, ee.
Hayır. Ben tam ortasına nişan aldığım için her tüfek üst atar diyor babam.
Hmm.
Anladın mı?
Ha.
O yirmi beş metrede biz zaten beş tane fişeği aynı yerde topladık zaten biz.
Hedefin alt kenar orta noktası diyecek.
beş fişek baksana şurada. beş tane fişeğin durduğu yere bak.
Alt kenar orta noktası. O dairenin bak.
beş tane fişek şu hedefin üstünde çizgi halinde duruyor zaten. Şimdi ortadan sağlam vurdum.
Ama bizim tüfeğin şu anki sıfırlaması güzel.
Şu an iyi değil mi?
Baba şu
Bir elli metreden deneyeyim o zaman şimdi.
aynen bir deniyorum bakalım.
Sol üstteki hedef şu o.
Bu masa yamuk değil.
Alt kenarına. Yine aynı şekilde.
Ama altına bak, bu siyahın alt noktasına. Özkan korkma ne? Tat diyecek şimdi. Ya, ya kenarından vurdu bak.
Hedefte vurdun. Hedeftesin ya.
Aha.
Ama bir şey değil mi?
Tam sol tarafından vurdu bak.
Tamam, çok iyi bu. Çok iyi. Hedeftesin şu. Güzel güzel, elli metrede çok iyi.
Aynen çok iyi de.
Onu yüzden de atsan aynı atış yapacak.
Mesafe uzak ya.
Ha? Ne, tabii
Tam net gözükmüyor hep.
Sen sen bir ara bana ne dedin?
en kısık şeyinde o ışık. En kısıkta.
Orada yanıldığını söyledim ben. Sen, ben seni o zaman ikna edemedim. Uzaktan hedefin üst noktasına atılır diye şey yaptım. Olmaz.
Anladım.
Nereden atarsan at. Hedefin alt kenar orta noktası diyecek.
Öyle değil mi lan? Dilini mi yuttun?
Sen daha iyi bilirsin emmi.
Babam konuştu.
Önlemesi <laughs> o tavşana benzetmez bu. <laughs>
İyi bilsin ne emine askerlik yaptın ne.
Sen sana, sana konuşmak hakkı verdik mi oğlum?
Sulanıyor ya.
Sen konuşma Soner.
Ha?
Ne altı ay desen ya lan sen.
Altı ay askerlik yapmıştım oğlum ben.
Önce altına ver.
altı ay askerlik yapanlara şimdi tüfek mi veriyorlar?
Siz kurşun atmadınız, ben kurşun ata ata geldim buralara.
Attım oğlum ben. Attım ben.
Ne olacak? Attınız üç kurşun.
O ne üç? Ben her gün atıyorum üç kurşunu, manyak mısın sen?
Geri, geri koy bence.
Güneş doğarken
Yerde yerde.
Ne o?
sessiz, doğada başlar yolculuk.
Sabit atamazsın ya indi lan. Atabilecek misin? Hadi bakalım. Sağdaki hedefe at Memo, tamam mı?
Rüzgar eserken serin yüreklerde av tutkusu.
Şu an bu tüfeğin sıfırlaması tamam ya.
Doğanın sesi huzur, her paylaşım bir macera. Elinde tüfekle gurur, genç avcı
İkisinin ortasına mı vurdun?
Ana.
korkusuzdur.
Hayır, ikisinin ortasına vurdun.
Tamam oğlum, bir tane daha.
Ha sen oraya mı dedin?
Vur vur
Hayır lan,
Ha.
domuzu
şuradan vurmuşum.
Hayır lan şu şu.
tavşanı, keklik,
Takip ediyorum.
Hı?
bıldırcın tahtalı. Aşılmaz kayalar ve dağları deler geçer genç avcı. Her nefeste bir heyecan, vahşi doğadır mekan. Gözler ileri kısık bakan genç avcı sağlam adam.